Bakayım size bir. Bakayım, bana bir bakar mısınız? Bana bir bakar mısınız? Can Ateş'le Mert AVM'den oyuncakçıdan top aldılar. Kırmızı top. Hop, Şimşek McQueen'i tut anneciğim, tut. AVM'nin ortasına geçtik, biz de top oynuyoruz. Mert nerede? Mert kaçtı. Ay, nereye attın anneciğim? Yere koysana, yerde oynayalım. Yere atsana, gel böyle yanıma gel. Alamadın mı? Gel böyle yanıma. Mert de gelecek şimdi. Aşkım buraya atacaksın. Nereye atıyorsun? <laughs> Ayağını atsana bana doğru. Bana doğru at ayağını. Aa, Mert sen de mi geldin? At bakalım. Hadi atın, gol yapalım. Atın atın. Aa, top koşu gidiyor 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 gidiyor. Gidiyor Allah. Ay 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 ay. Çok hızlı gitti, çok hızlı. Anneciğim bu tarafa doğru at. Bu tarafa doğru. Yerlerde sürünüyoruz. Koş, al topunu koş. Mert bana da atsana topunu. Bana da at bakalım, nasıl gol yapıyorsun? Ne varmış bunun üstünde?
Aynen.
Şimşek McQueen var. Araba var onun üstünde. Hadi sen de gol yap. Annene at bakalım topu. Annene doğru. Aa, annen orada mı? Annen orada mı? Hayır, ben tuttum ben. Ben tuttum, yakala. Yakala annesi topu, yakala. Yakala annesi topu, yakala. Yakala yakala yakala. Can Ateş de burada. Hop. Evet. Aa, nasıl oynuyorsun bakayım? Hadi al topunu al. At bakalım, bana da at topunu, bana da atın. Anneciğim çok yükseğe atıyorsun topunu. Toplar birbirine karıştı şu an burada. Yakalayamıyoruz ki topları. Yavaş. Bir tane top senin, bir tane top Mert'in. Bak senin topun da arkadan geldi. Güzel güzel oynayın. Atın bakalım. Hop. Sen de at Mert, sen de at topunu. Bu tarafa doğru ya. Yanlış yere atıyorsun. Ben yakaladım. Ben yakaladım. Ah, Mert yakaladı topu ya. Can Ateş de gidiyor topun peşinden. At anneciğim bana doğru. Nereye gidiyorsun? Yakalayamadın mı? Aa, gömleğimiz de düştü. Hadi ben aldım gömleğini, al gel. Al gel, koş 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 koş. Koş, evet koş, at topu, koş çabuk. Koş at topu, bak orada Yeliz teyzen. Koş topu at Yeliz teyzene. Mert'le top oynuyorlar. Mert'le top oynuyorlar. Koş anneciğim. Koş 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 koş. Bu tarafa doğru atın. Bu tarafa doğru, oraya gitmesin.
Bana top atılmıyor mu? Bana top atılmıyor mu? Nereye gidiyorsun? Ya sen buraya gelsene. Nereye gittin? Buraya gel. Hayır buraya gel. Burada top oynayacağız. Koş baksana Can Ateş de burada bak. Gel. Gel buraya gel. Gel bak anneciğim topun burada. Topun burada, gel alalım. Koş koş al koş. Koş koş da al. Koş da al anneciğim.
At bakalım abisi.
Koş da al. Hop topun geldi. At babası sende. Mert nerede? Mert de burada. Birbirinize atsanıza topu. Allah toplar karıştı yine birbirine. Koş. <gasps> Mert'in topu çok uzağa gitti. Anneciğim bakayım senin topuna. Aa nasıl geçti? Birbirinize atsanıza topu. Aa bunlar birlikte oynamıyorlar. Hop. Can Ateş'in topu çok yüksekte. Atıyorum, atıyorum, atıyorum. Gol. Can Ateş top arkanda. Anneciğim top. Aa gitti, Can Ateş topu kaçırdı. Hoppa. Hoppa. Bakayım. Ben alacağım. Ben alacağım. Ay yine Mert aldı. Can Ateş'in topunu da ben alayım. Can Ateş'in topunu da ben alayım. Şuradan alayım Can Ateş'in topunu. O top benim. Ver o topu bana. Gidelim artık. Hadi artık gidelim. Yeter bu kadar oyun. Yorulmadın mı? Yorulmadınız mı?
Mama yemeye hadi.
Yorulmadınız mı anneciğim? Hadi gidelim artık.
Hadi gelin ellerinize sıkalım.
Hadi al bakalım.
Hadi al.